Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda size Comodo Mobil Antivirüsü tanıtacağız. Uzun zamandır program yapmıyorduk. Ama beklediğinize değecek bir program. Biliyorsunuz cep telefonları bizim artık canımız, ciğerimiz, her şeyimiz oldu. Elimiz ayağımızdan düşmez oldular. Ne yapıyoruz? Sıklıkla kullanıyoruz ve onlara sahip olmak için de bir dünya para döküyoruz. Bunların başına bir iş gelince de içimiz gidiyor, canımız yanıyor. Bunun önlemenin belli başlı yolları var. Nedir bunlar? Mesela hırsızlığa karşı antivirüsle koruyabilirsiniz. Ne alaka derseniz şimdi onu da size anlatacağım. Tabi sadece hırsızlık mı? Cep telefonunuzdan bilgilerin çalınması da var. İstemediğiniz kişilerin cep telefonunuzu kurcalaması, saklamak istediğiniz şeyleri görmesi ihtimali de var. Comodo Antivirüs mobil versiyonu bunu tek başına durdurabilmekte. İsterseniz hep birlikte şimdi buna bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi programımızı incelemeye geçebiliriz. Lütfen bize destek olmak için aşağıda gördüğünüz gibi abone ol linkine tıklayabilirsiniz. YouTube'dan bize abone olmanız çok önemli ve Facebook'tan da bizi takip edebilir. Yepyeni programlarla karşınıza gelmemizi sağlayabilirsiniz. Hadi şimdi programımızı bir tanıyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz buradaki sağ taraftaki özelliklerin hepsi Comodo Antivirüs'te mevcut. Tabii cep telefonu olan versiyonunda. Zaten ben bu programı yaklaşık 3 yıldır kullanmaktayım. Ve şu ana kadar yüzümü hiç kara çıkarmadı. Allah'a şükür bir hırsızlık tehlikesi de atlatmadık ama hırsızlığa karşı koruma kısmını anlattığım zaman zaten siz de ne kadar işinize yarayacağını göreceksiniz. Tabii temel özelliklerinden başlayalım. Nedir bunlar? Virüs tarama, silme, trafik izleme. Trafik izleme derken trafik kısıtlama da mevcut. Nedir bu trafik? İnternet trafiğiniz kota aşımını engellemek için ya da hangi programın kotanızı çok kullandığını görmenizi sağlıyor. Uygulama haklarını yönetebilme, mesela istemediğiniz uygulamaların istemediğiniz şeyleri yapması, mesela telefon rehberinize erişmesini engelleyebiliyorsunuz. Hırsızlığa karşı korumayı uzun uzun anlatacağım zaten. Ön bellek temizleme, yavaşlayan telefonlarınız için birebir bir çözüm bu. Aynı şekilde telefonunuzu hızlandıracak bu işlem. Gereksiz dosyaları bulup silme. Gene program kaldırıp kurma sırasında oluşan gereksiz dosyaları bulup kaldırıp siliyor. Böylece sizin telefonunuzu hızlandırabiliyor. Uygulama yöneticisi uzun uzun anlatacağız gene. Ve önemli seçeneklerden bir tanesi de, işlevlerden bir tanesi daha doğrusu, çağrı, SMS engelleme. Bunlar gerçekten çok işinize yarayacak. Uygulamaları, dosyaları, resimleri, çağrıları, SMS'leri şifreleme. Şimdi gördüğünüz şunların aşağı yukarı hepsi ayrı ayrı programlarda mevcut ama Comodo bunların hepsini tek başına bir araya getirmiş durumda. Zamanlanmış görevlerde sadece zamanlayarak virüs tarama yaptırabilir. Böylece gecenin bir yarısı siz uyurken virüsleri tarar. Ertesi günde herhangi bir şüpheniz varsa telefonunuzu kontrol edebilirsiniz. Verileri yedekleme, telefon rehberinizi yedeklemek, SMS'lerinizi yedeklemek dahil birçok şey yapabilmekte ve daha birçok özellik var. İsterseniz sonraki kısma geçelim. Comodo antivirüsü yüklediğiniz zaman karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Şimdi bu ekran geldiği zaman gördüğünüz üzere program tamamen Türkçe. Zaten sahibi de Türk bu Comodo'nun. Program olduğu gibi Türkçe ve kullanımı oldukça kolay. Ne yapalım? Hemen önce bir hata kontrolüyle başlayalım. Hata kontrolü dediği Comodo'nun kendini test etmesi. Eğer kapalı bıraktığınız bir uygulama varsa burada hata kontrolünden görüp düzeltebiliyorsunuz. Ayrıca aynı zamanda taramasını da yapıyor. Herhangi bir programda hata var mı diye. Böylece sizin bozuk olan bir programınızı bulup düzeltmenizi, yeniden yüklemenizi sağlayabilir. Hızlı tarama. Şu anda antivirüsün içindeyiz. Antivirüs seçeneğinin içindeyiz. Antivirüse geldiğiniz zaman karşınıza bu seçenekler çıkıyor. Hızlı tarama, eğer vaktiniz yoksa ama bir şeyden şüpheleniyorsanız hızlı tarayabilirsiniz. Ya da tam tarama, olduğu gibi bütün cihazı taramasıyla size kolaylık sağlıyor. Güncelleme, bunu isteğe dayalı olarak kendinize güncelleyebiliyorsunuz ya da program otomatik olarak da zaten size uyarı veriyor. Güvenilir liste uygulaması. Eğer bir uygulamadan tamamen eminseniz güvenilir listeye alabilirsiniz. Böylece virüs uyarısı verse bile program yanlışlıkla Comodo silmeyecektir. Size bir zarar gelmeyecektir. Günlükler kısmında da önceye dayalı virüs geçmişinizi ya da güncelleme geçmişini görebiliyorsunuz. Mesela bir taramaya başlattığınız zaman karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Gördüğünüz gibi bütün uygulamaları tek tek tarıyor. Ayrıca dosyaları da tarıyor. Bu diğer antivirüslerden biraz farklı bir şey. Aynı anda hem uygulama hem dosyaları tarıyor. Bu size bayağı bir kolaylık sağlayacak. İsterseniz şimdi de size trafik izleme kısmını anlatayım. Trafik izlemeyi başlat dediğiniz anda artık sizin verileriniz, günlük ne kadar kullandığınız detaylı bir rapor olarak size geliyor. Burada isterseniz siz sınırlama belirtiyorsunuz. Sınırlamayı belirttiğiniz zaman ne oluyor? O sınıra geldiği zaman program sizi uyarıyor ya da interneti kapatabiliyor. 3G trafik sıralamasına tıkladığımız zaman verileriniz yükleniyor diyor burada şu anda ama orada yaptığı aslında uygulama Uygulamalarınızın hangisinin ne kadar internet harcadığı. Mesela güvenilir olduğunu düşündüğünüz bir uygulama sizden habersiz kotanızı bitiriyor olabilir. Bu şekilde uygulamayı görüp istemiyorsanız silebilir. İlla ki lazımsa da program haklarından, uygulama haklarından kısıtlayabilirsiniz. Ağ duvarı için root olmanızı istiyor. Root'un anlamı da telefonu kırdırmanız gerekli. Yani Android'i kırdırmanız gerekli. Ama onlara da hiç girmenize gerek yok. Zaten bu ağ duvarı içinde pek gerekli değil açıkçası size. Eğer telefonu 10 numara her yer işleviyle kullanıyorsanız zaten root'lu kullanıyorsunuzdur. Root'lu kullanıyorsanız da ağ duvarını da kullanabilirsiniz. Ekstra güvenlik sağlayacaktır size. Evet, şimdi trafik izleme servisini açtığınız zaman şu anda ben de gördüğünüz üzere kapalı durumda. Bunun da sebebi şu. Benim internetim sınırsız. Sınırsız olduğu için de trafik izleme servisini kullanmıyorum. Benim için gereksiz. Görev çubuğunda şurada gördüğünüz üzere ne kadar trafik izleme servisinin simgesi gözüküyor. Aylık kotayı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela 2 GB limitiniz varsa 2 GB olarak belirliyorsunuz. Ya da aşağıdan da işte gördüğünüz üzere kullanım limitlerini belirlenen %90'a geldiği zaman uyarı veriyor. Fatura tarihini belirleme her ayın 1. 3. 5. 10. kaçıncı günde fatura ediyorsanız o tarihe denk getiriyorsunuz. Böylece karşınıza o tarihte size uyarı veriyor ve sıfırlıyor. Bir sonraki ayın şeyine başlıyor. Günlük kullanım limitini ayarlayabilirsiniz buradan. Mesela günlük 200 MB kendinize ayırırsanız her 200 MB'dan sonra interneti kesebilir. Ve trafik izleme verisini sıfırla. Yanlış bir ayar yaptıysanız ya da gereksiz olduğunu düşünüyorsanız sıfırlayabiliyorsunuz. Trafik izleme oldukça işinize yarayacak bir durum. Gizlilik danışmanı ise burada şu anda ben kullanmıyorum bunu. Bunun da sebebi gene root olmaması. Yani telefonun ayarlarını bozmamamdan kaynaklı. Eğer öyle bir şey olsaydı uygulama raporu, ayrıcalıklar ve şimdi detaylarını anlatacağım size. Birçok işimize yarar şeyi kullanabiliyor olacaktım ama şu anda ben bunları kullanmıyorum zaten. Mesela şöyle anlatayım ben size. Uygulama raporunu tıkladınız. Buradan bir uygulama seçtiniz. Mesela ben burada İşcebi seçtim. Şu anda gördüğünüz üzere İşcebi tıkladığım zaman araya tıkladım. Aramasına İşcep'in telefonunuzdan arama yapmasına izin vermek ya da vermeme hakkına sahipsiniz ya da size sorabilir ya da kişi listesine erişim, erişsin mi? Bence erişmesin diyebilir. Erişmesini kapatabilirsiniz. Bu şekilde diğer ayarları da kapatabilirsiniz. Bu size hem pilden kazanç sağlayacaktır hem de uygulamanın sizden habersiz bir şeyler yapmasına mani olacaktır. Ayrıca gizlilik danışmanı kısmında gizlilik ayrıcalıkları var. Mesela buradan baktığınız zaman kişi listesine erişen program sayınızı görebiliyorsunuz. Mesela İşcebi az önce gördük. İşcebi burada listede de göreceksiniz. Viber erişiyor mu? Erişiyor. Ama Viber'ın erişmesi lazım. Niye? Oradaki listeden arama yapmanız gerekecek. Ya da buradan SMS mesajlarına erişim. Şimdi istemediğiniz programları buradan tek tek seçip kapatabiliyorsunuz.
Kişi listesine erişimde izin ver, izin verme ya da sor. Yani bu şekilde de programın haklarını yönetebilirsiniz. Gereksiz şeyleri izinden kaldırabiliyorsunuz. Yüklü uygulamalarda konuma erişim mesela. Konuma erişimi izin verelim mi, vermeyelim mi? uTorrent konuma erişsen olacak, erişmesen olacak deyip reddedebilirsiniz. Mesela ben kullanıyormuşum bunu. Başlangıç yöneticisi de telefonunuzun başlangıçta hangi uygulamaları başlaması, hangi uygulamaların başlamasını gerektiğine karar veriyorsunuz burada. Mesela Firefox başlamasın, zaten ben Opera'yı kullanıyorum derseniz Firefox'un tikini kaldırabilirsiniz. Yalnız bunun için de root olmanız gerekli. Eğer root değilseniz program buna izin vermiyor. Aslında sizin telefonunuz izin vermiyor. Yoksa antivirüs bunu yapabilecek durumda. Sonraki ekranımıza geçelim. Buradaki ekranımızda anti hırsız, yani hırsızlığa karşı koruma ekranına giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya öyle elini kolunu her sallayan giremiyor. Kendi belirlediğiniz bir şifreyle giriyorsunuz, parolayla giriyorsunuz. Girdikten sonra karşınıza bunlar geliyor. Neler var burada? Uzaktan konum belirleme, sim değişim uyarısı, sesli alarm, uzaktan cihaz kilitleme, uzaktan veri silme, uzaktan kamera kontrolü. Bu programlar, şurada gördüğünüz uygulamaların hepsi sizin için eğer telefonunuzu çaldırırsanız aşırı derecede işinize yarayacak şeyler. Şimdi detaylara geçelim isterseniz. Uzaktan konum belirleme. Telefonunuz çalındı ya da telefonunuzu unuttunuz, nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Hemen kendi telefonunuza şu mesajı gönderiyorsunuz. Locate diyez işareti parolanız. Ondan sonra size telefonunuzun konumu otomatik olarak link olarak geliyor. Tıkladığınız zaman nerede olduğunu ya da kimin çaldığını, nerede bulunduğunu otomatik olarak bulabiliyorsunuz. Sesli alarm. Telefonunuz çalındı ya da kaybettiniz, nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Bu SMS'i yollarsanız direkt olarak yüksek sesli alarm veriyor. Şimdi diyebilirsiniz ki ben telefonumu çaldırırım, ne olacak, aynı sesi verecek bana. Yalnız bu eğer çalan kişi ya da unuttuğunuz yerde telefonun sesi kısıksa siz o telefonu bulamazsınız. Ama bu uygulama sayesinde otomatik olarak yüksek sesli alarm çalacak. Telefonun sesi kısık olsa bile son sesli telefonu bulabilirsiniz. Bazen kanepenin altına kaçan telefonu bu şekilde bulabilirsiniz. Sim değişim uyarısı. Sizden habersiz herhangi bir şekilde birisi sim kartınızı değiştirdiği zaman otomatik olarak size konum belirleme ve kitleme uzaktan komutları bu yeni numaraya atabiliyorsunuz. Böylece hırsız simi değiştirse bile sizin telefona bilgi uzaktan erişimi uzaktan erişimle onun kullanmasını engelleyebiliyorsunuz. Uzaktan cihazı kilitleme, yine şu kodu yollayıp telefonunuzu gönderdiğiniz zaman çalan kişi hiçbir şekilde telefonunuza ulaşamıyor ve karşısına şöyle bir ekran çıkıyor. Şimdi burada arkadaşı ara seçeneği de sizin belirleyeceğiniz bir arkadaşı arama. Mesela siz yanlışlıkla kilitlediyseniz arkadaşınız sayesinde telefonu geri açabiliyorsunuz ya da güvenlik sorusuna cevap veriyorsunuz. Olmadı şifreyi girip açabiliyorsunuz. Uzaktan veri silme, seçtiğiniz Dosyaları, müzikleri, videoları, SD kartınızdaki veriler dahil olmak üzere mesajlar, kayıtlı resimler hepsini uzaktan silip çalan kişinin işine yaramamasını sağlayabiliyorsunuz. Uzaktan kamera kontrolü, işte bu çok önemli bir özellik. Bu kodu yazıp gönderdiğiniz zaman çalan kişi telefon alıp bakıp mesajı okuduğu anda fotoğrafı çekiliyor. Çekilen fotoğraf size mail olarak gönderiliyor. Böylece siz onunla polise gidip işte çalan kişi budur diye başvurabiliyorsunuz. Böylece telefonunuzun bulunmasını hızlandırabiliyorsunuz. Bu bence çok önemli bir özellik ve çok işimize yarayacak bir özellik. Şimdi araçlar kısmına gelelim. Dediğim gibi hırsızlığa karşı koruma çok güzel bir şey ve araçlar kısmında da çok güzel uygulamalar var. Mesela sistem iyileştiricisi. Ön belleği temizleyebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz üzere ve işlemleri yönetebiliyorsunuz. Mesela işlemler sizden habersiz bellek kullanıyorsa onları sıfırlayabiliyorsunuz. İyileştir dediğiniz anda gördüğünüz gibi 24 tane uygulamayı sonlandırdı ve 175 MB ön bellek dosyası temizledi. 175 MB'da siz en az 10 tane yeni uygulama yükleyebilirsiniz. Biliyorsunuz yeni uygulama yüklemek istediğiniz zaman en çok sıkıntılardan biri yer olmaması. Bu şekilde telefonunuzda yer açabiliyorsunuz. Uygulama yöneticisinde de uygulamaları tek tek görebilir, geri yükleyebilir ya da uygulama yöneticisiyle de detaylara bakabilirsiniz. Şimdi bakalım uygulamalar. Mesela bir uygulamayı yedekleyebiliyorsunuz buradaki seçenekte ya da kaldırabiliyorsunuz. Engellenmiş mesajlar. Şimdi arkadaşlar burada göstermek istediğim size çağrı SMS engelleme seçeneği var. Şimdi şuraya tıkladığım zaman çağrı SMS engelleme bu ekran çıkıyor. Şimdi Android 4.4'ten önce program kullanıyorsanız bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Size mesaj geldiği andan itibaren siz görmeden direkt çöp kutusuna atılıyor. Böylece spam mesajlardan, işte reklam mesajlarından kurtulabiliyordunuz. Ama Android 4.4'ten sonra bir versiyon varsa sizde bu desteklenmiyor. Ama diğer özellikler, çağrı engelleme özellikleri. Bu burada gördüğünüz üzere iki tane numarayı engellemiş. Sadece bir kez çaldırıp kapatmış. Böylece ben rahatsız olmamışım. Şimdi siz burada kara liste belirliyorsunuz. Kara listeyi nasıl belirliyorsunuz? Şurada artı işaretini tıkladığınız zaman kara liste eklemek istediğiniz yeri nereden ekleyeyim diye size soruyor. Çağrı kayıtlarınızdan olabilir. Listenizden olabilir. Listenizdeki birini de kara listeye alıp size aramasını engelleyebilirsiniz. Ya da mesaj listesinden olabilir. Bu şekilde arayanı engelleyebiliyorsunuz. Şimdiki sıradaki uygulamamız ise Özel alan kısmı. Şimdi bu özel alan kısmı çok önemli. Neden önemli? Başkalarının görmesini istemediğiniz resimleriniz, uygulamalarınız ya da dosyalarınız varsa bu özel iletişim kısmından ve hatta kişi listeniz, mesajlarınız varsa bu özel alan kısmının ayarlarını yapıp kimsenin görmemesini, şifreyi sadece bilen kişinin görmesini sağlayabiliyorsunuz. Mesela özel iletişime tıkladığınız zaman özel kişilerden gelen mesaj varsa, tabii Android 4.4'ten sonrası için geçerli. Burada görebiliyorsunuz. Diğerleri ve mail listenize düşmüyor. Bu SMS listenize düşmüyor. Özel çağrılar gene aynı şekilde sadece özel kişilerden gelen çağrıları görebiliyorsunuz. Ve özel kişileri de buraya ekliyorsunuz. Mesela A kişisi özel kişileri alırsanız bu kişiden gelen mesajları sizden başka kimse göremiyor. Sizden başka kimse çağrılarını göremiyor. Bu sizin için çok yararlı olabilecek bir uygulama yine. Çağrıları nasıl ekliyorsunuz? Elle çağrı kayıtlarından ya da SMS kayıtlarından ekleyebiliyorsunuz. Uygulama kilidi. Bu gene çok işlevsel bir uygulama. Nedir bu? Belli uygulamaları kilitleyip kimsenin açmamasını sağlayabiliyorsunuz. Mesela cep şubesini, Garanti Bankası'nın cep şubesini ben kilitlersem buradan kimse şifreyi bilmeden Garanti Bankası'nın cep şubesini açamaz. Benim banka şifremi bilse bile benim cep telefonumdan giriş yapamaz. Böylece param güvende olmuş olur. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ya da Chrome'a kimse girmesin diyorsanız Chrome'a kimse girmeyecektir. Ben burada mesela kullanmıyorum bunu. Kapalı durumda siz açabilirsiniz. Dosya şifreleme, resim şifreleme ve dosya şifreleme olarak iki kısımda ayrılıyor. Sizin istediğiniz dosya ve resimleri gördüğünüz gibi isterseniz resim ekle butonuna basıp ekleyebiliyorsunuz. Ve ondan sonra kimse bu resmi göremiyor. Oldukça işlevsel bir özellik. Zamanlanmış görevler, isterseniz gece yarısına ayarlayıp bu zamanlanmış görevleri mesela virüs taramasını aktif edip gecenin bir yarısı sadece istediğiniz bir günde ve seçilen günlerde tekrar etmek üzere otomatik olarak virüs taraması yapabiliyor. Böylece sizin telefonunuz şarjda olduğu için virüs taraması sırasında şarjınızı da bitirmemiş oluyor. Sabah kalktığınızda da tertemiz bir telefonla karşı karşıya kalıyorsunuz. Size oldukça zaman kazandıran bir özellik. Veri yedekleme, verileri SD kartı yedekleme, verileri geri yükleme veya geçmiş görüntüleme gibi seçenekler var. Şimdi hangi verileri yüklüyor? Burada genelde SMS kayıtlarını ve kişi listenizi yedekliyor. Böylece sim kartınızı çıkartsanız bile aynı şekilde geri yükleyebiliyorsunuz bir süre sonra. Şimdi burada ayarları göstermek istiyorum size. Ayarlara tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi güvenlik servisi simgeyi görev çubuğunda göster. Şu simgeyi görev çubuğunda gösteriyor. Ben gösteriyorum açıkçası. Uygulamanın çalışıp çalışmadığını görebiliyorsunuz. Bulut tabanlı uygulamanız varsa burada şifreyi girip bulut tabanlı taramayı da yapabiliyorsunuz. Burada diyor ki bulut tabanlı uygulamayı 3G'deyken tarayayım mı diyor. Eğer siz 3G internetiniz yeterli değilse hayır dersiniz buna. Benim bulut tabanlı uygulamam olmadığı için, kullanmadığım için de buradan İkisi de kapalı. Cihaz yöneticisi. Cihaz yöneticisi cihazınıza tamamen hükmetmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz diyorsunuz. Burada ben evet demişim. Zaten burada işlevselliğini bu sağlıyor. Engellenmiş çağrı SMS bildirimi gelsin mi? Gelsin. Potansiyel spam aramalar, yani reklam aramaları bloklansın mı otomatik olarak? Ben buna hayır demişim. Siz evet dersiniz. Bilinmeyen numaralardan gelen çağrılar otomatik olarak bloklansın mı? Hayır ya da evet, siz seçebilirsiniz burada. Önemsiz çağrılar size bildirilsin mi? Evet, bildirilsin. Gördüğünüz gibi burada otomatik güncelleme aktif durumda. Ayrıca bildirim servislerini siz istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, programımız hızlıca anlatmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi şu anda 2.7.4 sürümü var. Ben bunu kendi Hitfile servisime koydum. Bunun sebebi şu anda bunu Android Market'ten indirmek isteseniz de bulamıyorsunuz. Çünkü artık bu programı paylaşıma sunmuyorlar. Ama güncellemesi sürekli geliyor. Bundan dolayı zaten şu anda bu paylaşımı yapıyorum. Şimdi isterseniz programı nasıl indireceğinizi göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi cracksizprogram.blogspot.co.uk adresine girip blogumuzu ziyaret ettiğinizde zaten burada da detaylı olarak yazılı olarak da anlattım. Buradaki yazılanları okuyup aklınıza yatarsa, ki tavsiye ederim, çok iyi bir program. İndir butonunu tıklıyoruz. İndir ya da download. Karşınıza ufak bir reklam çıkacak. Gördüğünüz gibi geri sayım bittikten sonra
Month, and I'm simply.
buradan free download'a tıklayıp burada sizin robot olmadığınızı kanıtlamanızı istiyor. Hemen kanıtlayalım robot değiliz diye. Bir dakika geri sayacak. Ondan sonra indirme linkini indir diyerek indirmenizi sağlayacaksınız. Programı indirdikten sonra telefonunuza yüklemeniz gerekecek. Bunu da USB kabloyla ya da Wi-Fi üzerinden yapabilirsiniz. Yükledikten sonra da telefonunuzda da download kısmında oluyor genellikle. Download klasörüne girip telefonunuzun içindeki Android CMS Android APK'ya tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra size uyarı verebilir. İşte bu marketten gelen bir uygulama değil, gene de olsun mu diye. Bu seçeneği aktif ederseniz uygulamayı yükleyebilir. Ondan sonra da hemen güncelleme yapmanızı tavsiye ederim. Güncelleme yaptıktan sonra da telefonunuzu taratın. Bu size oldukça Zaman kazandıracak ve kendinizi daha güvenli hissettirmenizi sağlayacaktır. Telefonunuzu daha güvenli kullanabilirsiniz bu şekilde. Şimdi indirmemizi de yapalım. Süre doldu. İndireyim mi diyor. Evet dedik. Tabi bilgisayarın hızınıza, internetin hızına bağlı olarak değişebilir. Gördüğünüz gibi sadece 6.9 MB, 7 MB'lık bir dosya şu anda inmeye başladı zaten. Tabi ben daha önce bu denemeleri yaptığım için 2 diye gözüküyor bende. Sizde bu sadece cms_android.apk olarak gözükecek. Gördüğünüz gibi 2 dakika yaklaşık bir süresi var. 2 dakika sonra inecek. Ondan sonra dediğim gibi dosyayı sadece telefonunuza atacaksınız. Dosyayı attığınız yerden bulup tıklayıp çalıştıracaksınız, kuracaksınız ve sizin için oldukça yararlı bir uygulama olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen sayfamızı beğenip YouTube kanalımıza üye olalım. Bize büyük destek olacaksınız. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.